Şimdi veterinere götürüyorum köpeğimi. Hadi bakalım. Ay bu tarafı değil canım benim, bu tarafı. Hadi bakalım. Veterinere geldik. Gel bakalım benim miniğim. Bir zil çalalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Köpeğiniz hasta mı?
Köpeğim kontrol için getirdim size ama
Köpeğinizde ne var?
köpeğim de birazcık hapşırıyor bu aralar.
Evet. Ne yapıyor başka? Ama
Bir kontrol ederseniz hastalanmasın diye ben getirdim.
ateşi var mı?
Ateşini bilmiyorum.
Ya boğazlarında yeşil falan bir şey var mı?
Hiç bakmadım ben.
Boğazlarında yeşil falan var mı?
Bakmadım. Siz bakabilir misiniz?
Biz bakalım.
Tamam.
Yani bakalım biz. Yani bakarız biz ama siz de bakın ama yeşillik var mı yoksa yine yapabiliriz.
Öyle mi?
Evet.
Acır mı peki canı?
Yok, birazcık acayiptir yani, bir şey yok. Ama yani bir şey olmaz. Bakalım.
Veteriner hanım. Köpeğim birazcık çok uykusu geliyor. Hep uyku hali oluyor. Yatmak istiyor.
Hiç kalkmıyor mu?
Daha çok yatmak istiyor.
Yemek yemiyor mu?
Yemek yiyor ama iştahı hiç yok.
Bakalım. Şöyle. Onun boğazında sarı bir şey var.
İltihap mı var?
Evet. Boğazına şey kaçmış. Balık çubuğu kaçmış.
Kılçık mı?
Evet, kılçık kaçmış, onu çıkaramıyorum.
Ay.
Öyle kaldı şimdi. Nasıl çıkaracağız onu? Elimle bile çıkaramıyorum.
Ay. Çıkar mı doktor hanım?
Ya bakalım.
Veteriner hanım?
Biraz oraya iğne yapalım.
Tamam.
Veteriner hanım, çok güzel kulübeniz var.
Şimdi onu birazcık dinleyelim. Hadi bakalım köpeğim bir şey olmayacak. Şimdi seni dinliyoruz. Yani bu arada gözlüğümü de takmam lazım.
Baksanıza köpeğimin hiç sesi bile çıkmıyor.
Evet. Çok uyku. Benim gözlüğüm nereden sonra? Hazırız. Başlıyoruz.
<laughs> Tamam.
Gözümü arada çıkartıyor.
Kalbini mi dinleyeceksiniz veteriner hanım?
Evet. Bakalım bir şey var mı diye. Guluk guluk yok.
Karnı mı?
Karnına bir şey kaçmış. Kırıp şey. Kıvırcık kaçmış arkadaşlar.
Boğazına mı?
Göbeği. Evet.
Ondan dolayı yemek yiyemiyor mu?
Hayır, yemiyor. Bak şimdi yedireyim. Yemiyor. Çünkü kılçık varken yemiyor. Ağzından yemek yiyor diyorsun ya, o zaman şey yapıyor.
Peki neler yapmamız lazım?
Yemek yiyemiyor, kılçık çıkamıyor oradan. Baksanıza ağzına. Kılçık hala dolu. Bakın. Ay. Şimdi ona bir ilaç vereceğim.
Reçete mi yazacaksınız?
Evet, reçete ve ona böyle bir ilaç vereceğim. Çocuk ilacı. Bu ilacı kullanacaksınız. Hastalığı geçecek hemen.
Vitamin mi?
Evet, vitamin olacak. Hastalığı hemen geçiverecek. Ben reçetemi yazıyorum. Şimdi yazıyorum. Evet, yazmıyorum.
Birkaç gündür ilacı çok içecek, ilacı hemen iyileşir. Alın.
3 günde mi?
Evet, 3 günde yatarken şey yapacağız. Şey yapacağız. Reçeteyi ben yazdım.
Biz eczaneden mi alabiliyoruz?
Eczaneden alacaksınız. Sonra da bir daha bana akşam
Kontrole mi gelelim?
kontrole geleceksiniz ama o zaman ben karnına iğne yapacağım.
Öyle mi?
Evet. Bir daha kontrole geleceğim. Boyusunu ölçeceğim. Bakalım bir şey var mı yok mu diye bakacağım. Sonra gideceksiniz yanınıza. Bir daha geleceksiniz kontrole. Sonra bakacağım boyu uzun mu diye. Sonra başka bir şey yapmayacağım. Bir daha geleceksiniz doktora. Sonra eline bakacağım bir şey var mı diye.
Hmm. Gelişimine mi dikkat ediyorsunuz?
Evet. Akşam bu ilacı içecek. Sonra da sabah içecek. Yemeğini yiyecek. Yemeğini yemeden ilacını içmeyecek. Yemeğini o zaman şimdi yemeğini yiyecek. Ondan sonra ilacını içecek. Mutlaka ilacını hep içmeli lazım. Tamam mı?
Tamam. Düzenli olarak kullanmamız lazım.
Evet, çok kullanacaksın bu ilacı.
Tamam.
Hastalığı geçirmek için. Tamam mı?
Teşekkür ederiz. Biz hemen eczaneye gidelim.
Eczaneye gidin, bu ilacı eczaneye verin. Bu arada eczane ne verecek diye yapın, tamam mı?
Tamam, reçeteyi de veririm.
Portakallı ilaç verebilir. Ondan sonra portakallı ilaç verebilir.
Neyli? Portakallı.
Sade ilaç verebilir. Sonra muzlu ilaç, portakallı, ondan sonra çilekli.
Hmm. Hı hı.
Sonra da şey verebilir. Sarı bayram.
Balgam sökücü mü?
Evet. İlaç içecek. Sonra da su içecek üstüne.
Arkasından.
Arkasından ilaç içecek, su içecek arkasından.
Öyle mi?
Sonra şey içecek. Ne içecek biliyor musun?
Ay benim çok iyi bakmam lazım köpeğime.
Evet, onun adı neydi ya? Unutmuşum.
Hmm.
Portakal suyu içecek sonra.
Hmm.
Sonra Hemen arkana geçer misin? Çok tatlı geçecek mi diye.
Köpeğimi alalım, ben gideyim. Veteriner hanım, çok teşekkür ederiz her şey için. Ücretimiz ne kadar?
150.
Buyurun. Alayım köpeğimi hanımefendi.
Ben ona iğne yaptım, dikkat edin, tamam mı?
Tamam. Yürütmeyeyim, kucağımda mı taşıyayım?
Hayır ama şey.
Aa, bir dakika. Bebek arabamız yanımızda.
Evet.
Onunla götüreyim.
Doğru. Şimdi ben sizin bebek arabasını almaya gidiyorum.
Tamam. Peki, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Canım köpeğim, gel seni bebek arabana bindireyim. Şimdi eczaneye gidiyoruz. Çıkırt.
Ay.
Eczaneci hanım.
Efendim.
Biz geldik. Bizim reçetemiz var da ilaç alacaktık.
Şey, doktora gittiniz mi?
Tabii ki. Buyurun.
Ne verdi?
Bilmiyorum ben. Siz bize verebilir misiniz ilaçları?
İlacı. Ve bunları kullandı.
Tamam. Günde kaç kere?
Günde 2 kere.
Sabah akşam mı?
Evet. Size reçeteni de ben yazayım, sonra size vereceğim, tamam mı?
Tamam, siz geçiniz sisteme.
Bakalım.
Hesaplayın hanımefendi.
2 kilo.
2 lira.
2 lira.
Buyurun.
Ben tartayım dışını.
Alayım ilaçlarımı.
Ben çektim. Tamam. Al. Şuraya koyabilirsin.
Teşekkürler. Biz gidiyoruz.
Görüşürüz.